Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir ara oldu. Yaklaşık iki aydır kanala video atmıyorduk. Şu an e, aktarma yapıyoruz. Tarlalara sırt tazelemesi yapıyoruz. Şöyle arkamda görmüş olduğunuz gibi tarlalarda hafif bir otlama var. E, hem bu vesileyle YouTube kanalına dedim video da atarım. Bayağı uzun zaman oldu çünkü. E, güzel ekipmanlar yaptırdık. Çiftliğe yeni ekipmanlar geldi. E, bir tane yedili, bir tane dokuzlu hatlama makinesi yaptırdık. Daha önce bizde beşli vardı iki tane. Yalnız onların bıçakları artık öldüğü için uzun zaman oldu çünkü kullanıyoruz onları. E, hatlamayı bizim istediğimiz gibi tam yapmıyordu. Biz de bu vesileyle onları verdik. E, yerine iki tane dokuzlu ve yedili hatlama makinesi yaptırdık. Şu an onlar çalışıyorlar. Yüzlük ve doksanlık çekiyor şu an onları. Onlar tam bir gelsin, ben size daha detaylı çekeceğim arkadaşlar. Ee, yalnız bir tanesi yedi, bir tanesi dokuzlu olduğu için biz e, farklı farklı olmasın diye, tarlada şimdi hat karışması olmasın diye dokuzunun iki bacağını söktük, yedili yaptırdık onu da. Onlara göre tapanları da büyüttük. Uzattık biraz daha tapanları. Şimdi traktörler tam bir gelsin arkadaşlar. Ben size onları bir çekeyim. Zaten eski videolarımdan da görmüşsünüzdür. Ee, daha da ben bir, bir taraflara koyarım. Ya bu tarafa ya sağ tarafa ya sol tarafa. İkisinden bir tanesine koyarım onu da. Eski videoları. Oradan da görebilirsiniz. Yeni eski kıyaslaması yapabilirsiniz. Ben size şimdi tarlanın e, hatlanmış, yani tazelenmiş olan yerini de göstereyim. Böyle tazelenmemiş olan yerini de göstereceğim. İkisinin arasında kıyaslama yapacağız. E, bakalım hatlamalar istediğimiz gibi oluyor mu, olmuyor mu? Onlara bir bakalım arkadaşlar. Şöyle zaten traktörler arkada şu an tam görünmüyor ama arkamda geliyorlar onlar da. Daha detaylı çekelim. Videoya geçebiliriz. Herkese iyi seyirler. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar tarlada hafif bir otlanma oldu. Şöyle bakarsanız görülüyor. Çok hafif de bir kersek var. E, maksadımız hem kersek ölsün, erisin, hem de otları sökelim yerinden. Bunun için tazelemeye çıktık. Hafif bir çamur var tarlada ama o pek bir sorun yaratacağını zannetmiyorum bize. Çünkü yaklaşık şöyle bir beş altı defa gidip geldiler. Çamur falan toplama yok. Ama tarla oluyor yani. Şöyle gördüğünüz gibi zaten hatlanmış yerle hatlanmamış yer arasında, yani tazelenmiş yerle tazelenmemiş yer arasında fark var. Buraya yine biz e, pamuk ekeceğiz bu sene. Buğday ekiliydi. altı yüz dönüm e, burada. Bir yüz dönümde ikinci çiftlikte var zaten. İkinci çiftlik videomuzda da görebilirsiniz orayı. Daha önce yonca ekiliydi oraya.
Yani toplam yedi yüz dönüm pamuk var. Bunların hepsi tekrardan tazelenecek. Şu an bir yüzlük geliyor. Ben onu size daha yakından bir çekeyim. Tarlamız bu sene bayağı kersekliydi burası. Bizi biraz uğraştırdı. Tesviye, patlatma, yani bayağı iş yaptık burada. Bunlar hem mavi hem kırmızı, güzel renk seçimi yaptık yani. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunları da lastik de kullandık arkadaşlar. Dengesini bozmasın diye. Katlama yaparken sağa sola çekme yapmasın. Ee, şu an iki bacağını sökmüş durumdayız. Gördüğünüz gibi yedili. Dokuzluydu bu. Daha sonra traktöre uydu falan takılırsa veya e, gördüğünüz şu yüzlüğe e, çift teker takılırsa dokuzlu olarak çekmeye devam edebilir. Şimdi doksanlık da geliyor. O da arkada. Onu da çekeceğim ben size. Uzun bir aradan sonra böyle güzel bir videoyla tekrardan bir dönüş yaptık arkadaşlar. Tarla hala biraz kersekli. Ee, yağmurlar eritti ama kerseyi yani. Bu tazeleme de tamamen kerseyi parçalıyor zaten. Şöyle bir bir, iki, üç, dört, beş, altı hat kesin bırakıyor. Şu an çünkü yedili çektiği için hep bir tane içeriden gidiyoruz. Hatlamanın amacı bu. Hep bir tane içeriden gidip devam etmek. Bu sene inşallah verimler yine güzel olur. Geçen sene çünkü e, altı yüz elli küsürün üstünü zorladık. kırk beş dönüm bir parça vardı. Orası yedi yüz on iki kilo geldi. Pamuk. Yani yedi yüz dönüm tarlanın içerisinde kırk beş dönüm yine aynı tarlaların içerisinde ama o ayrı bir verim verdi böyle maşallah, yani güzel verdi.
Şimdi birinci vites on beş ile on sekiz gaz arası gidiyorlar arkadaşlar. Çok hızlı gitmiyorlar. Çok hızlı gidersek zaten hattı dağıtırız. O da pek bir anla, yani anlam yaratmaz bizim için. Hattı dağıtmaması lazım. Dik tutması lazım hattı biraz. Daha önceki hatlama makinelerimiz sıkıntılıydı biraz kulakları. Onlar artık hattı dağıtıyordu, düzlüyordu böyle. Bıçakları biraz sıkıntılıydı. Onların yerine bunlar geldi zaten. Traktörleri zorlamıyor. Yedili güzel. Zaten dokuzluyu da rahat rahat çeker aslında ama tarla hafif biraz e, çamur olduğu için fazla zorlamak istemiyoruz. Yedili de iyidir.
Video izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanala abone olup e, videoyu beğenip güzel yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Şöyle devam ediyoruz. doksan altı orada geliyor zaten. Ee, daha iyi videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.